Merhaba değerli üçüncü sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle üçüncü sınıf çalışma kitabı Türkçe sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda bu metinde bir arada kullanılan zıt anlamlı sözcükler aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bize zıt anlamlı sözcükler gerekli çocuklar. Çikolatanın tatlı olmamış hali gerçekten acıdır. Bu nedenle içine farklı malzemeler katılır. Böylece bitter, sütlü, yakut ya da beyaz çikolata gibi farklı çikolata türleri ortaya çıkar. Ayrıca çikolata içine katılan farklı aromalar ve gıdalarla da zenginleştirilebilir. Üretim aşamalarındaki farklılıklar ve içerdiği kakaonun cinsi de çikolatanın tadını değiştirebilir. Şimdi baktığımız zaman burada tatlı ve acı hali demesi, tatlının zıt anlamı acıdır. O yüzden zıt anlamlı kelimeler bunlardır. Cevabımız C seçeneği. İkinci soru, bozmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük parayı küçük birimlere ayırmak anlamında kullanılmıştır? A. Yeni aldığımız oyuncağı iki günde bozdu. Bu oyuncağın bozulması anlamında, yani arızalanması anlamında. B. Akşam yediğim yemek midemi bozdu, yani midemi kötü etti, rahatsız etti anlamında. C. Ta, tam biraz dinleneceğim derken rahatım bozuldu. Bu da rahatsız olma anlamında. D. Elimdeki yüz lirayı markette bozdurdum. Evet, işte aradığımız cevap bu. Üçüncü soru, boş dolu sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? A. Alfabe A B C. B. Taze yeni. C. Zayıf cılız. D. Güzel çirkin. Şimdi baktığımız zaman boş ve dolu kelimeleri birbirlerinin zıttıdır. O zaman şıklarda zıttı olan, yani birbirinin zıttı olan kelimeleri arayacağız. Baktığımız zaman D seçeneğinde güzel zıttı olarak çirkin aradığımız cevaptır. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki numaralanmış cümle sözcüklerden hangilerinin eş anlamlısı yanlış verilmiştir? Hemen bakalım. Birincide yol, sokak. iki. Kara, siyah. üç. Vasıta, araç ve dört. Öykü, masal. Şimdi baktığım zaman eş anlamlı kelimelere birincisi e, kara ve siyah doğrudur. Tabi vasıta ve araç yine doğrudur. Ama yol ve sokak, öykü ve masal birbirlerinin eş anlamlı kelimeleri değildir. O yüzden bir ve dört diyoruz. Cevabımız B seçeneği.
Beşinci soruda görseli dikkatlice inceleyiniz diyor. Baktığımız zaman piknik yapan bir aileyi görüyoruz. Anne, baba ve çocuklar. Etrafta ağaçları görüyoruz. Tabii ki işte piknik sepeti, sofra ve üzerinde yedikleri malzemeler, karpuz, sandviç ve benzeri şeyler. Aşağıda tanımları verilen sözcüklerden hangisi görselde yer almamaktadır? A. Piknik, açık havada eğlenme ve yemek amaçlı yapılan etkinlik var çocuklar. B. Orman, ağaçlarla örtülü geniş alan, bu da var, mevcut. C. Otomobil, motorlu dört tekerlekli kara taşıtı. Evet, motorlu dört tekerlekli kara taşıtını ben göremiyorum. Yani otomobili ben göremiyorum. O yüzden cevabım C seçeneği. D'ye bakalım. Çocuk, küçük yaştaki erkek veya kız. Evet, o da mevcut. O yüzden cevabımız C seçeneği. Altıncı soru. Öğretmenini ziyarete gidecek olan Ceren en kısa yolu tercih etmek istiyor. Gideceği en kısa yoldaki sözcük çiftlerinin arasında eş anlamlı ilişkisi bulunmaktadır. Buna göre Ceren'in öğretmenine en kısa yolda gidebilmesi için kaç numaralı yol tercih etmesi gerekir? Yani baktığımız zaman eş anlamlı e, kelimeleri arıyoruz. Şimdi bir de bayrak, merasim. Hayır, bayrak ve merasim e, ayrı kelimelerdir. İkincide soru ve sual. Evet, sorunun eş anlamlısı sualdir. Üçte defter ve kalem. Hayır, eş anlamlı kelimeler değildir. Yine dörtte tane ve tek. Yine eş anlamlı kelimeler değildir. Ama soru ve sual eş anlamlıdır. O yüzden cevabımız B seçeneği. Yedinci soruda C ve D seçenekleri görselimize sığmadığı için birazdan bakacağız. Aşağıdaki görsellerden hangisinin tanımı yanlış verilmiştir? A. Aralarında çukur yer, yol gibi bir engel olan, iki yakayı birbirine bağlayan ahşap, beton ya da demir yapı. Evet, görüyoruz köprüyü. Bu doğru. B'ye bakalım. Sulama yapmak ya da suyun gücünden yararlanmak için su toplamaya yarayan akarsu üzerine yapılan engel bent, yani barajlar. Evet, bu da doğru. C. Sığır, koyun, keçi gibi hayvanların gecelemesi için yapılmış çit ya da duvarla çevrili üstü açık yer. Evet, bu e, daha çok e, yel değirmeni olduğu için e, alttaki tanımla uymamaktadır. O yüzden cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. İşlenmemiş veya yarı işlenmiş maddelerin makine, araç ve benzeri ile İşlenerek üret, tüketime hazır duruma getirildiği sanayi kuruluşu, üretim evi fabrikadır. Evet, görselde de fabrika var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Sekizinci soru. Geniş gövdeli, dar boğazlı, emzikli veya emziksiz olabilen toprak, cam, metal ve benzeri maddelerden yapılan su kabıdır. Tabii buna e, biz testi diyoruz. Yukarıda tanım verilen nesne hangisidir? Tabii ki testidir. Dokuzuncu soruda e, cevaplar yine görselimize sığmadığı için birazdan göstereceğiz. Görsele verilen müzik aletini aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru tanımlamıştır? Hemen bakalım. A. Ali, dört telli olan, çenenin altına dayanarak çalınan yaylı saz. E, bu değil arkadaşlar. Bu gitarın tanımı değildir. İrem, genellikle ahşap gövdeli, telli, telleri parmakla çekilerek veya pena ile çalınan bir çalgıdır. Evet. E, bizim görselimizin tanımını İrem yapmıştır. O yüzden cevabımız B seçeneği. Onuncu soru, yukarıda simgelerle gösterilen sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı yanlış verilmiştir? Mavi renge baktığımız zaman düş, rüya, pembe renge baktığımız zaman fayda, yarar, yeşil renge baktığımız zaman vatan, millet ve sarı renge baktığımız zaman önce, ilk olarak. Hangisi eş anlamlısı olarak yanlış verilmiştir diyor çocuklar. Şimdi düş, rüya eş anlamlı kelimelerdir. Fayda, yarar yine eş anlamlı kelimelerdir. Önce, ilk olarak yine eş anlamlıdır ama vatan ve millet eş anlamlı değildir. Cevabımız C seçeneği. on birinci soru. Beşinci sorunun cevabına kara kalemle bir kaz bir de tavuk yazdı cümlesinde geçen sözcüklerden hangisinin sesleşi vardır? Tavuk, tavuk bir hayvan olarak tavuktur. E, kaz yine hayvan olarak kaz ve kazmak eylemi vardır. Yaz yine hem mevsim olarak yaz ve yazmak eylemi vardır. Ama kara, kara eş sesli olarak siyahtır. Yani sesleş demek eş sesli anlamında. O yüzden cevabımız A seçeneği. on ikinci soru. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin balonunda eş sesli sözcük yoktur? Tunç, sel kelimesini kullanmış. Selin eş seslisi yoktur. on üçüncü soru. Bir bitki dört bölümden oluşur. Kök, gövde, yaprak ve çiçek. Kök toprağın altındadır. Onu göremeyiz ama kök bitkiyi hayata bağlayandır. Gövde ise bitkiyi ayakta tutandır. Yapraklar da bitkinin solunum organı olması, besin hazırlaması gibi nedenlerle önem taşır. Çiçek ise bitkinin renkli kısmıdır. Peki birinden biri olmazsa ne mi olur? O zaman diğerleri de olamaz. Örneğin rengini beğenip kopardığımız çiçek besin kaynağını kaybettiği için solar. O yüzden her çiçek dalında güzeldir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir?
A. Bitki çeşitleri. B. Bitkinin bölümleri ve önemi. C. Meyvenin oluşumu. D. Çiçeklerin güzelliği. Tabii ki bitkiden bahsetmiş, bitkinin bölümlerinden bahsetmiş ve tabii ki bitkinin öneminden bahsetmiş. O yüzden cevabımız B seçeneği. on dört. Aşağıdakilerden hangisi görseldeki bitkiye verilen adlardan biri değildir? Görseldeki bitki ayçiçeği olarak adlandırılıyor çocuklar. Güne bakan olarak adlandırılıyor ve gün döndü olarak adlandırılıyor ama aslan ağzı farklı bir çiçektir. on beş. Benim adım Mete. Artık üçüncü sınıf oldum. Bugün çok heyecanlıyım çünkü üç aydır görmediğim okulumu, arkadaşlarım ve öğretmenimi göreceğim. Evden neşeyle çıktım. Okul bahçesine girer girmez arkadaşlarımı gördüm. Onlarla konuşup hasret giderdik. Ders başladığında öğretmenimiz bizden tatil anlarımızı anlatmamızı istedi. Yeni kitaplarımızı dağıttı. Sonrasında da sınıfımıza yeni gelen arkadaşlarımızla tanıştık. Kısaca heyecanla beklediğime değen çok güzel bir gündü. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaz tatil anları. B. Arkadaşlarla tanışma. C. Okulun ilk günü yaşananlar. D. Heyecanla beklenen kitaplar. Metnin konusu tabii ki okulun ilk günü yaşananlar, yani C şıkkı. on altı. Paylaşmak elinde ve gönlünde olanın bir kısmını başkalarına vermektir. Paylaşmak insanın en temel ihtiyaçlarından biridir. Bazen öyle anlar gelir ki insan duygu ve düşüncelerini tek başına değil de sevdikleri ve değer verdikleriyle paylaşmak ister. Acı da olsa tatlı da olsa paylaşmak önemlidir. Böyle olursa hayatta paylaşılan her şey daha anlamlı ve samimi olur. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsanın güveni paylaştıkça artar. B. Paylaştıkça dünyamız güzelleşir. C. Paylaşmak düşünceli olmayı öğretir. D. Mutluluk daha kolay paylaşılır. Tabii ki paylaşmak acısıyla tatlısıyla güzeldir ve paylaştıkça dünyamız güzelleşir. Yani B seçeneği. on yedi. Yukarıdaki görselle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Görüyorsunuz çoluk çocuk genç yaşlı sahildeki çöpleri temizlemeye çalışıyorlar. Poşetlemişler tek tek. A. Çevremizi temiz tutmak görev ve sorumluluklarımız arasındadır. Evet, bu söylenebilir. B. Yaşam, yaşam alanlarımızın temiz olmasına özen göstermeliyiz kesinlikle. C. Başkalarının attığı çöpler belediye tarafından toplanmalıdır. D. Çevremizi temiz tutarak etrafımızdakilere örnek olmalıyız. Evet, D de söylenebilir ama bu sadece belediyenin işi değildir. Bizler de tabii ki e, özellikle, öncelikle çevremizi temiz tutmalıyız ve tabii ki etraftaki herhangi bir şekilde bir e, çöp gördüğümüzde onu çöp kutusuna atabiliyorsak yerden alıp ne mutlu bize.
on sekiz. Yaz günlerinde sıcak çarpmasından korunmak için açık renkli, ince ve hava alan giysiler giymeye özen göstermeliyiz. Yeteri kadar su tüketerek vücudumuzu susuz bırakmamalıyız. Günün en sıcak saatlerinde daha az fiziksel aktivite yapmaya dikkat etmeliyiz. Bu metne göre aşağıdaki hangisi sıcaklardan korunma yollarından biridir? A. Bol bol yüzmek. Yukarıda herhangi bir şekilde bundan bahsedilmemiş. B. Yeteri kadar su tüketmek. Evet, özellikle vücudun susuz kalmaması için. C. Koyu renkli elbiseler giymek. Hayır, açık renkli elbiseler giymek. Ve D. Sıcak saatlerde bol egzersiz yapmak. Kesinlikle yanlış bir durumdur bu. Özellikle sıcak saatlerde daha az egzersiz yapmalıyız. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. on dokuz. İçi kitaplarla dolu, okumanın kolay yolu, bekler bizi sevgi dolu, çok güzeldir kütüphane. Evde sıkıldıysan eğer, hemen gider. Hep gitmeliymiş meğer, çok güzeldir kütüphane. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Okuma sevgisi, B. Kitap okuma, C. Kütüphane sevgisi ve D. Kütüphanenin amacı tabii ki kütüphane sevgisi. yirmi. Minik serçe baharın gelişiyle ilk kez yuvasından çıktı. Önce etrafını şöyle bir inceledi. Zorlu geçen kış mevsiminde minik serçenin tüyleri uzamış, gagası sertleşmiş, pençeleri güçlenmişti. Artık uçma denemeleri yapma zamanı gelmişti. İlk olarak olduğu yerde kanatlarını hızlı hızlı çarptı. Ardından tüm cesaretini toplayıp kendini yuvadan aşağıya bıraktı. İlk denemede başaramamıştı. Yere düşünce canı yandı ama hemen kalkıp yeniden havalanmaya çalıştı. Tekrar kanat çırptı, havalandı fakat tekrar kendini yerde buldu. Ümidini kaybettiği bir anda biraz uzağın sırtında yiyecek taşıyan karınca sürüsüne takıldı gözü. Uzun uzun izledi karınca sürüsünü. Minicik karıncalar nasıl da kocaman yiyeceği sırtlarında taşıyabiliyordu. O da başarabilirdi. Hızlı hızlı gidip gördüğü ilk minik tepenin üstüne çıktı. bir, iki, üç. Yılmadan devam etti denemelerine. En sonunda başarmıştı. Yine düşeceğini düşündüğü bir anda havalandı ve yuvasına kondu. Kendini tekrar yuvada, yuvasından bıraktığında evet artık uçabiliyordu. Saatlerce uçabilmenin mutluluğuyla gökyüzünde bir o yana bir bu yana kanat çırptı durdu. Bu metnin konusu aşağıdaki hangisidir? A. Karınca sürüsü. B. Minik serçenin azmi. C. Karıncaların çalışkanlığı. D. Minik serçenin yuvası. Tabii ki minik serçenin azmi ve kararlılığı. yirmi bir. Su hakkında pek çok şey biliyoruz.
Fakat su kaynaklarımızın sınırlı olduğunu, ona bazı insanların ulaşamadığını bazen unutuyoruz. Örneğin yüz yıl önce bugün evlerde kullanılan suyun altı kat daha azı kullanılıyordu. Okuduğum bu kitap bize suyun bütün canlılar için ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Bugün dişlerimizi fırçaladığımız su on yıl önce bir balinanın burnundan püskürmüş olabilir diyen yazar bize suyun döngüsü hakkında unutulmayacak bilgiler veriyor. Metinde söz edilen kitabın konusu aşağıdaki hangisidir? A. Su kaynakları, B. Su ve insan, C. Su ve kuraklık, D. Suyun önemi. Tabii ki çocuklar, suyun önemi.